Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Bugün arkamda, arka fonda gördüğünüz üzere, yani bugün ne yapacağız sizler daha çok kestirebiliyorsunuzdur ki alttaki yazıdan da bilirsiniz zaten. Bugün arabamızın tavanını temizleyeceğiz. Tavan çok önemli. Tavan hem arabanın sağlığı için hem de arabanın huzur mutluluğu için tavan önemli bence. Hani düşünsene, hava kafanı yukarı kaldırıyorsun, tavanı görüyorsun. Temiz olması gerekiyor. Biz de bugün tavan temizleme videosu yapacağız. Öncelikle ben size ürünleri tanıtayım. Delete Hijyen diye bir sayfamız var. Bu Instagram'da falan yer alıyor. Çok güzel. Uçanı, kaçanı her şeyi temizliyor. Hani temizlemediği yer yok. Zaten yazmışlar temizletir, parlatır, hijyen sağlar, korur. Ya bu 20-30 lira bir şey. Hem de 1 kilo tam 1000 litre. Bunu alıp şimdi bu çok zararlı. Aynı şekilde bu yani resimlerde de gösteriyoruz zaten. Bunun temizlemediği yer yok. Mutfak, banyo, jant. Aklınıza ne geliyorsa. Temizlemediği tek şey alının lekesi. Alın yazısını temizlemiyor. Başka her şey temizliyor. Ve zararlı da, hani bunu uygularken şey yapacağız. Eldivenlerimizi giydik. Cilde zarar veriyor, vücuda zarar veriyor. Gözlük takacağız. Efendim maskemizi takacağız. Bunlar çok zararlı ürünler. Bunu deneyeceğiz. Çok kimyasal ve çok sağlam bir ürün. Onu belirteceğim şimdi. Aynı şekilde bu da bir malzeme. Loft'tan yıkama maddesi. Bunu da Instagram'dan yine bulabilirsiniz. İkisi aynı zaten. Bu bir marka, bu bir marka. Ben ikisini deneyeceğim görmeniz için. Farkı göreceksiniz zaten. Bu da yazmışlar zaten. Temizler, parlar, koku giderir, buz çözer, buhar önler, korur. Yani temizlemediği yer yok. Hem de ne yazmışlar? Tek ürünlerde tüm. Ya bu biraz daha bunu koltuklarda, mobilyalarda, yağ, pas, beyaz eşya, fırın, aspiratörlerde çıkarmadığı, yatlarda, teknelerde, halıda, zifte, beyaz eşyada, çıkarmadığı şey yok yani arkadaşlar. Biz de aynı şekilde bunu da tavanımıza uygulayacağız. Son olarak tabi evlerimizin vazgeçilmezse vazgeçilmezi Costa Vanish. Ha, sizde bunlar yok mu? Bunları da temizleyebilirsiniz. Bak bu da çok önemli. Ya zannedersem ben 11.90 aldım. Yani 10 liraya tavanınızı temizleyeceksiniz. Hiç de hani sağda solda temizletmeye gerek yok. Şöyle Vanish Costa olması izleyen kadınlar bilir zaten. Ev hanımları falan bilir bunu. Ve tabii ana etken maddesi üstüpü, üsküp mü denir, üstüpü mü denir ama bunu kullanacağız. Neden bunu kullanacağız? Çünkü pisliği, yani çıkan lekeyi, bu sünger, siz sünger de kullanabilirsiniz ama bu leke bunda böyle üzerinde sanki sigara içen akciğer gibi düşünün. Aklınıza öyle getirin. Öyle olacak. Kullan at misali. Siz bunu canlı canlı şahit olacaksınız. Ben buna eminim. İnşallah arabamızın tavanında tertemiz bir şekilde yaparız. Ve tabi bunları yaparken de eldiven giymeyi ve maskenizi takmayı unutmayın. İstersen içeri geçelim kardeşim.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Artık bunu atacağız. Bayağı bizi yordu. Şimdi videolarda zaten gördüğünüz üzere çok etkili ve bizi de tabii biraz zedeledi. Ciğerlerimizi zedeledi. Çok etkili, çok kuvvetli bir ilaç. Bunu kullandık. Tabii videolar çok belli oldu bilmiyorum ama sadece ben size şöyle gösterebilirim. Bu üstü bir başlamadan haldeki halimizdi. Bu da aracımızın üzerini temizledikten sonra yaptığımız halimiz. Zaten ben bu video fotoğraflarını koyacağım. Fark ortada. Sizler de aracınıza 10 liraya, 20 liraya veya çok büyük paralar harcayıp yaptırmanıza gerek yok. Gidip bunlardan, daha ben bunları kullanmadım ama siz imkanınız varsa deletehijyen.com'dan alabilirsiniz. Arkadaşlar tekrardan görüşmek üzere. Videolarımızı inşallah ağır ağır atmaya başlıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, likelamayı unutmayın. Yorumlarda bir dahaki videoda ne istediğinizi belirtin. Hepinize iyi akşamlar, iyi günler, iyi geceler. Ne zaman izliyorsanız görüşürüz.